Evet, selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugünkü sabah kahvaltısı da böyle. Böyle işte. Her zaman yemek şey vlogu çekemiyorum. Bazen unutuyorum, bazen işte telefonda sorun çıkıyor. Evet arkadaşlar, bak kahvaltımız da böyle. Üç kişiyiz. Belki bu yumurtanın yarısını yeriz. Üçümüz bir tane ancak bitiririz. Şu peyniri de belki biraz yeriz. Şöyle zeytin. Yani utanıyorum hani kamera çekmeyi sonradan. Mesela kahvaltıdan sonra. Böyle şu, bu da kaymaklı yoğurdumuz. Şu zeytinler çok güzeldir. Geçen de şey yapmıştım kahvaltıda. Bu da dün akşam yaptığım sarma, sarmalarımız. Yani güzel oluyor, seviyoruz sarma, sarmaları şey kahvaltıda yemek güzel oluyor. Öyle. Evet arkadaşlar, böyle kahvaltımız böyledir. Şimdi çayımızı dolduruyoruz. Böyle. Biraz domates, salatalık, yeşil soğan da doğramışız. Burada yer olmadığı için bırakmadık. Hı, bu da burada böyle. Böyle biraz şey daha düzeltmedim. Doğradım, daha soğanları küçük küçük yapacağım. Güzel oluyor yani, iştah açıcıdır. Soğan seviyorum ben. Böyle yeşil soğan da seviyoruz kahvaltıda. Bir de arkadaşlar yani böyle. Çaylarımız da çok güzel, mis gibi kokuyor. Kahvaltı işte arkadaşlar, yani çok böyle ağır ekmektir, odur budur şudur, yani yemiyoruz. Öyle yani. Mesela bir yirmi sene önce ben sabah kalkar kalkmaz hamur yoğuruyordum. Peynirli böyle yeşil soğan doğruyordum içine. Bir sürü yapıyordum böyle ekmek. Kahvaltıda yiyorduk yani. Yedikçe kilo alıyorduk. Öyle. Böyle hafif şeyler daha güzel duruyor arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlar kahvaltı. İşte hepimizin şey, geçen Geçen bir tanesi ha şunu şuna vurgulamak istiyorum şuna. E, şu ka- kadının biri belli ki böyle şey patavatsız, herhalde onun işkembesi biraz geniş olduğu için şöyle bir yorum yapmıştı şeyde, kahvaltıda. E, diyor, diyor demiş ki senin şey sofran bomboştur. Senin e, hiçbir şey yok, sadece tepsi gösteriyorsun bize. Yani bizim kültürümüzde tepsi var zaten arkadaşlar. Bakın ikinci tepsim de orada. İkinci tepsimiz de burada yağ koymuştum üzerine. beş kiloluk da şimdi kartını atacağım. Yalnız bitti. E, şimdi bak bizim kültürümüzde var. Biz öyle sinirlerle şey yapıyoruz. Daha düzenli, daha güzel oluyor. Yani bilmiyorum o kadın ne demek istedi. Yani böyle bundan daha çok şeyler vardı o gün. O gün kahvaltıda size bakabilirsiniz. Ee, yazmış ki sen tepsiden başka hiçbir şey yok sofrada. Sadece bir tepsi gösteriyorsun bize. Kadının biri öyle yazmıştı. Ondan sonra ona istinaden ben sonradan kahvaltı ettikten sonra yine yani sırf ona hani şey olsun diye belki biraz utanır. Ee, kahvaltıdan sonra yine tepsi yani böyle çektim. Ee, gören gördü zaten. Arkadaşım biz çok yemiyoruz öyle, işkembemiz böyle çok çuval değil yani e, sözüm ona. Ve böyle Allah-u Teala yine herkesin mutfağına bereket koysun, sofrasına. Gerçekten bak biz üç kişiyiz, emin olun bunun yarısı yine gitmez. Yarısı yemeyiz yani yarısını. Böyle yani hani sonuçta ben yani çocuklarım ben biz yani biraz kiloluyuz, normaliz yani. Yani fazla kilo değil. Yani çok şükür hamdolsun iştahımız var, yiyoruz. Allah-u Teala bereketini koyuyor. İşte böyle yani dediğim gibi sormuş ki sen tepsiden başka biz hiçbir şey görmedik sofrada. Arkadaşlar yani ben tepsi mi gösteriyorum şu anda? Yani kahvaltıda zaten bunlar değil mi? Ha, ekmek almak isteyen ekmek de yapabilir. Börek de pişir, o tür şeyleri de yapabilir, yiyebilir. Bizim ben de çocuklarımın yemeği fazla yok. Biz hani yani yiyoruz, doyuyoruz. Allah Teala doyuruyor yani. Önümüzde de kalıyor çok şükür hamdolsun. İşte benim sözüm o kadına, tekrardan söylüyorum. Gerçi gerek yok da. Hani böyle sen sadece tepsi gösteriyorsun. Arkadaşım tepsi, tepsiler bizim kültürümüzde var, siniler. Sini olmasa, tepsi olmasa biz şey yapamıyoruz. Ne yapacağız? Mesela örnek diyorum bizim mutfakta masamız yok. E ben bu şu tabakları, onca tabakları, bardakları ben elimle mi götürüp sofraya koyu, koyayım yani? Bu evde mesela masamız yok. Bir tane küçük var ama yer sofrası daha güzeldir her zaman. Evet. Öyle arkadaşlar, bunu da söylemeden geçemedim.
Bir tanesi de dün akşam arkadaşlar şu sarmaları yapmıştım. Ya gerçi söylemek istemiyorum da. İşte söylemiş ki sen e, sarmalarını sanki savaşmışlar. Bakar mısın? Ben senin gibi yerde bocalayıp da böyle sürünmedim şu sarmaları. Hepsini elimde şey yaptım. Yani böyle elimize şu sarmaları yaptık arkadaşlar. Şu sarma tencere işi yapmıştım ya. Şu sarmaların neresi savaşmış mesela örnek. Aziz Allah. Böyle işte bazen terbiyesiz, bazen kıskanç, hain, haset, cahil, ne konuştuklarını bilmiyorlar arkadaşlar. Aziz Allah. Neyse. Ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, ezan da okunsun sonra ben yoksa kapatacaktım. Sonra kapatayım. Öyle yani böyle bazı kendini bilmez insanlar var arkadaşlar. Allah biliyor, kim bilir kendisi ne haldedir. Belki bir çay bile hazırlayamıyor. Allah biliyor öyle insanları hani yargılayan bazı böyle kendini bilmez cahil insanlar oluyor ya. Allah biliyor kalkıp da kendine bir bardak çay yapmaktan acizdir o tür insanlar. İşte böyle yapıyorlar. Arkadaşlar soruyorum, görüyorsunuz şu sarmaların neresi şey? Yani ben küçüklüğümden beri annemize biz böyle gördük. Yani benim Melahat'ım Meloş'um da dediği gibi. Biz de annemize böyle gördük. Şu Allah aşkına şu sarmaları neresi? Tencere dolusu yaptık. Yani tencere dolusu bir sarma yaptık. Böyle. İnsanlar bazen haddini aşıyorlar. Böyle kıskanç, haset, böyle terbiyesiz. Öyle yani arkadaşlar. Neyse ezan şerif okusun. Konuşmak istemiyorum. Öyle yani. Ezan-ı şerif okunuyor. Yani belki Allah biliyor kalkıp da üşen kendine bir bardak çay çocuğuna, kocasına bir çay yapmaktan acizdir. Sarmalar savaş, savaşmış diyor. Terbiyesiz. Allah'ın nimetine nasıl böyle laflar konuşuyorsun? Terbiyesiz, edepsiz. Böyle terbiyesizlik olamaz.
Arkadaşlar şu sarmalar neresi savaşmış bak. Bakar mısınız? Şu tencere şuraya kadardı. Böyle savaşmış diyor. Biz böyle yapıyoruz. Herkes beğeniyor. Bütün akrabalar yemeklerimi beğenirler. Annem beğenir. Önemli olan onlardır. Arkadaşlarım da beğeniyor. Hamdolsun. Neyse ezan okunuyor da. Ezanın bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Evet arkadaşlar, hayırlısıyla ezanımızı da okudu. Allah kabul etsin. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Ee, yapan yiyen herkese afiyet olsun. Allah-u Teala hepinizin eline bereket koysun. Böyle iyi, iyi kalpli, böyle iyi insanlar, böyle hasret olmayan insanların mutfağına bereket, cebine bereket koysun. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. İyi günler. Öğlen okundu. Ondan sonra biz kahvaltı yapıyoruz. İyi günler, hoşça kalın.